Hepinize merhaba arkadaşlar, yine ben. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün size nasıl hızlı yol yapacağınızı öğreteceğim. Normalde herkes ilk başta size yani mesela buradan çıktınız diyelim ki bu videodan çıktınız. Başka bir videoya gittiniz. O videoda mesela ilk birisini tutturmanız gerektiğini söyler. Yani çoğu video böyle. Ama yani buna çok da gerek yok aslında. Sadece yani mesela şey derler böyle sağ tıka böyle bas çek bas çek, eğil space de yani bas çek bas çek. Böyle ikisine de bas çek yapın derler ama yani buna gerek yok mesela. Şöyle yüksek şuradan mesela göstereyim bakın. Bak sol üstte gözüküyor tuşlarım. Sadece sağ tıka basılı tutarak da yapabilirsiniz mesela. Sadece eğil kalk. Gördünüz mü? Sadece eğil kalk. S'ye ve sağ tıka basılı tutup yapabilirsiniz. Yani işte bas çek bas çek yapmanıza gerek yok. Öyle daha zor çünkü. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz. Oyunda birazcık lag var bu arada. Yani bu şekilde yapabilirsiniz. Aynı zamanda şu şekilde de bir yol yapabilirsiniz. Mesela geldiniz ilk önce. Eyvallah bu arada. Ve eğilme tuşuna basılı tutun ve sağ tıka böyle bas çek bas çek yapın. Bunlar çok bir zorluk yok çünkü hem space'e böyle bas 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 böyle yani spam atın direkt yani. Rastgele bassanız da oluyor bakın. Bak şimdi. Ben sürekli basıyorum bak. Sadece şu dibine geldiğimde zaten dibine geldiğinizde anlıyorsunuz. O yüzden böyle böyle yapabilirsiniz. Mesela bed kırmaya giderken bu işe yarar yani. Adam geliyordur işte sizden yüksekte, böyle giderek yaparsınız yolu. Bu şekilde yapabilirsiniz. Şeyi ben de yapamıyorum, o hani böyle eğilmeden gidiyorlar ya, onu ben de yapamıyorum. Çünkü o bayağı zor. Şey birazcık daha iyi anlatmam lazım sanırım. Çok iyi anlatamadığımı düşünüyorum. Hemen bir dakika. Yine bir örnek daha göstereyim. Yükseğe çıkınca bak sonuna kadar gelin böyle. Eğilme tuşuna basıp sonuna kadar gelin. Sonra da bak şuraya ayarlayın şeyi, hedefinizi. S tuşuna basılı tutun, tamam mı? Sağ tıka da basılı tutun ve eğil kalk eğil kalk yapın sadece. Sadece. Direkt böyle böyle gidebilirsiniz. Direkt böyle gidebilirsiniz yani çok da bir sıkıntı olmaz. Yani böyle giderek yapabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olur. Umarım hızlı yol yapmayı öğrenirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.